Gece on birde yatıyorum. Yattığım an beş dakika sonra tekrar kalkıyorum, o projeye devam ediyorum. Sizi yatağınızdan kaldıracak bir şey bu. Heyecan. Evde internet yok zaten. Zar zor bir tane bilgisayar var. O da şey böyle yan böyle kasalı. İnternet kafeden almışım ikinci elde. Ben pişman oldum mu? Hayır, olmadım. Eğer bir alana ilgi alakanız varsa, içinizde heyecan duyuyorsanız o alanda devam etmelisiniz.
Merhaba sevgili izleyiciler, Farkındayım'a hoş geldiniz. Bugün ilham verici bir başarı hikayesini dinleyeceğiz. Turizm öğretmenliğinden I T uzmanlığına uzanan bir yolculuğu bizzat yaşayan biriyle birlikteyiz. Muhammet Çatal I T alanında üniversite okumadan uzmanlaşmayı başarmış ve tutkusunun peşinden gitmenin ne demek olduğunu bizlere anlatacak. Bugünkü sohbetimizde kariyer değişiminin zorluklarını, bir alanda uzmanlaşmanın yollarını ve bu süreçteki farkındalıklarını konuşacağız. Hoş geldiniz Muhammet Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Muhammet Çatal, otuz yedi yaşındayım. İki çocuk sahibiyim, evliyim. Samsun memleketim. altı yıldır Almanya'dayım. Gazi Üniversitesi Ticaret Turizm Eğitim Fakültesi Turizm Öğretmenliği bölümünü bitirdim. Almanya'da gastronomi sektörü başta olmak üzere marketler, restoranlar, kiosklar ve benzeri sektörlere yazar kasa sistemleri ve kartla ödeme sistemleri üzerine ürün ve hizmetler sunuyoruz.
I T'ye olan ilginiz nasıl başladı?
I T alanına olan ilgim nasıl başladı? Aslında lise yıllarında başladı. iki bin bir iki bin iki yıllarında diyeyim. Bu dönemde bilgisayar dersimiz vardı. Benim en sevdiğim hocalarımdan birisi bilgisayar e, hocamdı bu alandaki. Ondan çok şey öğrendim. Bana bu noktada e, çok yardımcı oldu gerçekten. E, ufkumu açtı diyebilirim. Ya da e, yanında çok bulundum. Çok sorular sordum. Çok rahatsız ettim belki. Çoğunu yanıtladı. Kendisi aynı zamanda program geliştiricisi idi. Dolayısıyla benim I T alanına ilgi alakam o dönemlerde başladı. Bu ilgi alakayı tabii hocamız görünce bir bilgisayar firması vardı bizim ilçemizde. Tabii ben Samsun Vezirköprü ilçesindenim. Küçük bir ilçe. Dolayısıyla burada bir firmada yaklaşık iki yıl boyunca lisede derslerimi bitirdikten sonra bu firmada çalışmaya devam ettim. Aynı zamanda bilgisayarlar kuruyorduk burada vesaire. Kendimi yazılım noktasında nasıl geliştirebilirim şeklinde farklı araçlar içerisine girmiştim. Bu dönemde ilgi alakam başladı. Tabii bu ilgi alaka ileriki yıllarda sürekli bir şekilde devam etti.
Türkiye'de turizm bölümünü okumak sizin için nasıl bir deneyimdi? I T yerine başka bir alanda eğitim almak sizde nasıl bir etki bıraktı?
Turizm alanında okudum. Aslında istediğim alan bu alan değildi ama Türkiye'de bazı şeyler vardır eğitim alanında, biliyorsunuz eşit ağırlık, sayısal, sözel gibi alanlar var. Kendi alanınızı dışında başka bir alana tercih etmek istediğiniz zaman bazı olumsuz durumlar söz konusu oluyor. Ben de bu durumlardan birisini yaşadım. Yani bilgisayar alanında herhangi bir bölümü tercih edememe gibi bir durum söz konusu idi. Üniversitede Turizm Ticaret Eğitim Fakültesi Turizm Öğretmenliği bölümü. Aslında çok da ilgi alaka duyduğum bir bölüm değildi maalesef ama e, tabii üniversitenin gere- gereklilikleri, derslere devam vesaire e, bu alanlarda bu bölümü bir şekilde tamamladım. Ama üniversite yılları boyunca tabii ki I T alanındaki ilgi alakam hiçbir zaman değişmedi. Her gün bir şekilde kendime yenilikler katmaya çalıştım. Örneğin yani maddi durum çok iyi olmamasına rağmen bir ikinci el bilgisayar bularak kendimi bu alanda nasıl geliştireceğime baktım sürekli. Bilgisayar buldum. Biliyorsunuz yazılım sektörü, I T sektörü biraz daha internetle alakalı. Kaldığım yerde internet yoktu. Ama ben kafelere gitmek zorundaydım. Kafelere gittim ve orada gerekli dokümanları indirerek, işte kitaplar alarak vesaire kendi ikinci el almış olduğum bilgisayarda yazılımla ilgili tecrübelerime başladım o dönemler. Tabii üniversite bir şekilde devam etti ve aynı zamanda ben bu alanda ilgi alakamı bir şekilde devam ettirmeye çalıştım. Üniversite yıllarından sonra her ne kadar istediğim bir alan olmasa da bu alanda turizm öğretmenliği bölümü idi benim bölüm. Bu alanda İstanbul'da Pendik Ticaret Lisesi'nde öğretmen olarak çalıştım. Tabii enteresan biraz, hani insanın istemediği bir alan, daha doğrusu ilgi alakasının farklı yönde olduğu bir alanın dışında bir meslek ve orada çalışıyorsunuz. Ama öğretmen olduğum süre boyunca da tabii ilgi alakam bitmedi bu alanla ilgili, yazılım alanıyla ilgili özellikle. Kendimi mümkün mertebe geliştirmeye çalıştım. Çünkü bilişim dünyası, yazılım dünyası sizin biraz daha geride durarak takip edeceğiniz bir alan değil maalesef. Ya da belli bilgiler öğrendim, belli tamamlamam gereken şeyleri tamamladım, tamam artık yeter, bundan sonra herhangi bir şeye gerek yok diyebileceğiniz bir alan değil. Sürekli yenilikler peşinde koşmanız gerekiyor. Bununla ilgili zaman harcamanız gerekiyor. Yenilikleri öğrenmeniz gerekiyor, takip etmeniz gerekiyor, denemeniz gerekiyor. Dolayısıyla bunların neticesinde belki başarı gelecek. Dolayısıyla hem öğretmenlik devam etti hem de bu alanda bilgi ve tecrübelerimi yenilemeye çalıştım. Tabii öğretmenlik dediğimiz şey, biliyorsunuz öğretmen ataması gerçekleştikten sonra bir yıl boyunca aday öğretmen oluyorsunuz Türkiye'de. Bir yıl boyunca benim aday öğretmenliğim devam etti. Yani o öğretmenlik bana çok şey kattı açıkçası. Bir yıllık öğretmenlik, aday öğretmenlik neticesinde gerekli şartları yerine getirerek asil öğretmenliği almaya hak kazandım. Hak kazandım ancak e, tabii bu dönem itibariyle kendimde bazı sorgulamalar yapmaya başladım. Bu sorgulamalardan birincisi bu alanda devam edip etmeyeceğimle ilgiliydi. Benim için belki hayatımda almış olduğum en önemli kararlardan birisi diyebilirim. Öğretmenlik alanını bırakıp yazılım alanında ya da bilişim alanında devam etmeye karar vermek gerçekten önemli ve zor bir karardı ve ben bu kararı verdim.
Evet, aslında çok zor bir karar gerçekten çünkü öğretmen olarak başladığınızda artık işiniz garanti değil mi? Yani aslında emekliliğe kadar.
Evet, yani Türkiye'de böyle bir durum var. Yani siz herhangi bir devlet memurluğu elde ettiğiniz zaman artık yani o sizin için tamamdır. Hı. Emekli olana kadar devam edersiniz ve güçlü bir yapısı vardır yani öğretmenliğin ya da memurluğun.
Birçok insanın hayalini kurduğu bir şey aslında.
Birçok insanın aynı şekilde hayalini kurduğu bir şey. Yani benim atandığım dönemde turizm öğretmenliği sayısı çok fazla alınan bir alan değil zaten. Hani kolay bir şekilde kazanabilecek bir alan da değil. Yani zor bir karar gerçekten bu karar. Ancak ben bu kararı verdim. Tabii düşündüm öncesinde ne yapmalıyım ama şunu anladım.
Kendi sevdiğim, ilgi, alaka duyduğum ya da vakit geçirdiğim zaman ondan lezzet aldığım işte çalışmak benim için daha önemliydi. Dolayısıyla kendimde böyle bir kararı vererek asil öğretmenlik aldığım turizm öğretmenliği bölümünden istifa dilekçemi vererek istifa etmiş oldum ve yazılım alanında, bilişim alanında başka bir firmada çalışmaya başladım.
Peki öğretmenlik yaptığınız dönemde I T'ye olan ilginizi sürdürmek için neler yaptınız?
Evet, yani daha önce de, de bahsettiğim gibi I T alanında ya da yazılım alanında, önemli değil, bilişim alanında herhangi bir bölümde kendi varlığınızı devam etmek istiyorsanız, ettirmek istiyorsanız bu alanda sürekli yenilikleri takip etmek zorundasınız. Öğretmenlik yaptığım süreç dışında yenilikleri takip etme noktasında sürekli araştırmalarımı yaptım. Yani bilişim dünyası şöyle bir şey. Siz bu alanda çalışmaya karar verdikten sonra ya da bu alanda devam etmeye karar verdikten sonra çok da üniversite bitirerek yapılması gerekli olan bir alan değil. Çünkü çalışmaya başladığınız kurumlarda iş başvurusu yaptığınız zaman size belli projeler verilir. Bu projeler ya da belli sorular sorulur. Belli projeler verilir. Bu projeleri yapmanız ya da bu soruları cevaplamanız beklenir. Siz bu soruları cevaplayacak noktaya geldiğiniz zaman bu işletmede çalışabilirsiniz. Bu yazılım dünyası için belki diyebiliriz ki diğer alanların dışında bu şekilde çok sayıda kaynak var internet ortamında. Çok sayıda kitap var belki bu konuda. Üniversitelerin yapmış olduğu kurslar var. Google'ın, Microsoft'un yapmış olduğu kurslar var. Türkiye'de çok fazla kurum ve kuruluşların vermiş olduğu bu alanda kurslar var. Dolayısıyla siz bu kursları takip ederek ve dünya dolusu açıkçası kaynak olan bir interneti kullanarak kendi alanınızda branşlaşabilirsiniz, kendinizi geliştirebilirsiniz. Dolayısıyla öğretmenlik yaptığım süreç çerçevesinde işimin dışındaki vakitlerde yine kendimi geliştirme noktasında kendime vakit ayırdım ve bu alanda devam etmeye çalıştım.
Turizm öğretmenliğini bırakıp tamamen I T'ye yönelmeye nasıl karar verdiniz? Bu süreçte en büyük zorluklarınız nelerdi?
Turizm öğretmenliğini bırakıp I T alanında bir alana yönelmek benim için zor bir karar olmadı açıkçası. Çünkü zaten hani ifade ettiğim lise yıllarından beri ben kendimi bu alana adamışım. Hatta ilk dönemlerde lise yıllarımda daha bilgisayarla tanışmaya yeni başlarken kendimce küçük küçük yazılımlar yazmaya başlamış. Yani bu alana isteğim var, ilgim var, alakam var. Dolayısıyla bu alanda devam etmek istiyorum. Benim iç dünyamda en önemli nokta bu. Bu noktayı yakalamak lazım. Yani kendi iş hayatından dışında başka bir alana yönelmek isteyen, isteyen insanlar da olabilir. Benim burada en önemli tavsiyem ne yapmak istiyorsunuz ya da iç dünyanızda gerçekten doğru bir şekilde karar verdiniz mi? Ya da iç dünyanız itibariyle ne yapmak istiyorsunuz? Buna iyi bir şekilde karar vermek lazım. Ben pişman oldum mu? Hayır, olmadım. Neden? Çünkü geçmişten beri bu alanda çalışmaya ya da devam etmeye istiyorum. Bu alanda çalışmak istiyorum. Dolayısıyla almış olduğum kararı sonrasında herhangi bir şekilde bu karardan pişmanlık duymadım. Aksine iyi bir karar aldığımı düşündüm her zaman. Öğretmenlik gerçekten güzel bir meslek esasında. Öğrencilerle ilgileniyorsunuz. Güzel bir ortam oluyor. Gerçekten ben o bir yıl boyunca öğretmenlik yaptığım süreçte çok değerli bilgiler edindim.
Ancak I T alanında ya da bilişim alanında devam etme kararı almak zorundasınız. Eğer iş dünyanızda böyle bir istek, ilgi, alaka varsa bu kararı almak zorundasınız ve bu karar neticesinde ileriye dönük süreçler içerisinde herhangi bir pişmanlık yaşamadım.
Üniversitesini okumadan I T alanında uzmanlaşmanız gerçekten büyük bir başarı. Bu süreçte hangi yöntemlerle kendinizi geliştirdiniz?
Daha önce de bahsettiğim gibi I T alanı ya da bilişim sektörü ya da yazılım sektörü diyebilirim. Diğer alanların dışında kendinizi kolay bir şekilde eğitebileceğiniz bir alan. Neden? Çünkü çok sayıda kaynak var, çok sayıda kurum, kuruluş var sizin bu eğitimleri alabilmeniz için. Ben kendi dünyam itibariyle mesela Google üzerinden eğitimlerimi tamamladım. Kendi web dünyası itibariyle çok sayıda farklı kurslar var. Bu kursları tamamladım. Tek tek örneğin videoları izliyorsunuz. Bu videoları izleyerek yapılması gerekli olanları yapıyorsunuz. Kaynak taraması çok yaptım. Mesela internet dünyası bunun için yeterli kaynak sunan bir alan. Yazılım dünyasında özellikle bu çok meşhurdur. Herhangi bir şeye takıldığınız zaman en iyi aranabilecek ortam internet ortamıdır. Sizin sorunlarınızı çözebilecek yeterince kaynak var. Hatta uzmanlara danışabiliyorsunuz. Böyle bir imkan da var. Çok sayıda sorumu uzmanlara sordum ve cevaplarımı aldım. Bu cevapları uygulayarak sorunlarımı çözdüm. Dolayısıyla kendinizi geliştirmek için internet ortamı gerçekten yeterince kaynak bulunan bir ortam. Aynı zamanda Türkiye'de de var bu. Her ülkede var. Farklı şekilde farklı üniversitelerin vermiş olduğu kurslar var. Mesela Standorf Üniversitesi'nde bir kursu bitirdim. Onunla ilgili bir sertifika almıştım. Google'da bir kursu bitirdim. Onunla ilgili sertifika almıştım. Udemy'de farklı kurslar var mesela Udemy platformunda. Orada ilgi alaka duyduğunuz alanlarla ilgili konuları bitirebileceğiniz kurslar var. Her bir kurs size farklı deneyimler sağlıyor ve bilgi ve birikiminizi arttırıyor. Dolayısıyla bu tarz kurslar ve platformları takip ederek kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Yazılım dünyası buna müsait.
Geriye dönüp baktığınızda bu yolculuk size hayat hakkında ne öğretti?
Kendi hayatımda geriye dönüp baktığımda zaman en önemli konu şu idi: sevdiğiniz işi yapın. Benim kendi dünyamda baktığım zaman beni heyecana getirecek, yani araştırmaya sevk edecek, kendi içimden, kafamdan bazı şeylere düşünebileceğim bir alan mesela yazılım dünyası. Herhangi bir şey kafama takıldığı zaman onu düşünebiliyorum, onu internet ortamında bulmaya çalışıyorum. Yani buna ilgi alaka duyuyorum. Aslında en önemli şey bu. Eğer bir alana ilgi alakanız varsa, içinizde heyecan duyuyorsanız o alanda devam etmelisiniz. Aslında tek kelime ile diyebilirim ya da tek cümleyle sevdiğiniz işi yapmanız çok önemli. Bunu öğrendim. Çünkü örnek veriyorum, bir konuyu bitirmeniz gerekiyor ya da bir konuyla ilgili, işle ilgili bir çözüm üretmeniz gerekiyor. Bunu isteyerek, içinizden gelerek yapmanız gerekiyor. O zaman başarı elde edilebiliyor aslında. Yani şöyle ifade var. İşe kendiniz gidiyorsunuz ama ayaklarınız gitmek istemiyor. Bu gerçekten iş, yani sevmediğiniz bir işte bu mümkün.
Ama özellikle bilişim dünyası, yazılım dünyası bu alanda işini sevdiğiniz zaman, heyecan duyduğunuz zaman o alanda kendinizi otomatikmen motive ediyorsunuz. Yani bende şöyle bir durum var. Mesela akşam onda aklıma bir şey takıldıysa bilgisayarımı açar, bu işi çözmeye çalışırım. Bu benim içimden gelen bir heyecan ya da bu konuyla alakalı ilgimden kaynaklanıyor. Ve heyecanınızı kaybettiğiniz zaman bu alanda ya da herhangi bir iş dünyasında herhangi bir alanda ilerlemeniz çok mümkün olmaz.
Kariyerinde değişiklik yapmak isteyenlere veya tutkusunun peşinden gitmek isteyenlere ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Kariyerinde değişiklik yapmak isteyenlere ya da farklı bir alana yönelmek isteyenlere en önemli e, sorum şu olurdu herhalde. Gerçekten iş dünyanızda bu alana bir ilginiz var mı? Ya da bu alanda belli tecrübeler elde ettiniz mi? Şu iki durumu birbirinden ayırmamız gerekir belki. Belli bir alanda çalışıyorsunuz ve farklı bir alanda devam etmek istiyorsunuz. Bu başka bir şey. Bir alanda bir kariyeriniz var ama farklı bir alanda da ilgi duyuyorsunuz ve o alana yönelmek istiyorsunuz. Bu iki şeyi farklı buluyorum ben. Birinde bilmediğiniz bir alana doğru kendinizi yönlendirmeye çalışıyorsunuz. Bu gerçekten zor bir durum. E, Belli bir kariyeriniz var ya da belli bir işte çalışıyorsunuz. Farklı bir alanda devam etmek istiyorsunuz. Bu biraz zorluk getirebilir. Neden? Çünkü önünüze gelecek bir başka alanda beğenmeyebilirsiniz ya da o alanda bir ilginiz olmayabilir. Bunun tam tersine belli bir alanda çalışıyorsunuz ya da kariyeriniz var ama o alanda devam etmek istemiyorsunuz ve beğendiğiniz, ilgi duyduğunuz, heyecan duyduğunuz başka bir alan var. Bu durum daha farklı. Bu durumda başarı elde etmeniz daha kolay. Çünkü o alanda devam etmek istiyorsunuz. O alanda kendinizi yetiştirmişsiniz belki e, ve daha kendinize katacağınız belli şeyler var. Belli şeyleri kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Çünkü heyecan duyuyorsunuz, tutkuyla çalışıyorsunuz. Dolayısıyla bu alanda başarıyı elde etmek bence daha kolay. Burada ekleyeceğim bir şey daha var. Mesela benim bilgisayar alanı mezunu arkadaşlarım da oldu yani. Hatta belli bir konuda o arkadaşlarla konuşurken o arkadaşların bu alanı sevmediğini ya da istemediğini gördüm. Ya da mesela bir yazılımda bazı değişiklikler ya da geliştirmeler yapmak isteniliyor. Ancak kendi iş dünyasında o alanı sevmediği için ayakların gitmesi zorlaşıyor o işe. Dolayısıyla ben de aslında çok enteresan buluyordum ya, ne kadar güzel bilgisayar bölümü mezunu ya da yazılımcı şu an. Ancak ben açıkçası ondan daha çok heyecanlıyım. Çünkü o alana tutkum var. Ama o arkadaşımızın belki o alana tutkusu çok fazla değil. Aslında bu durumu özetliyor biraz. Yani siz bir alana ilgi alaka duyuyorsunuz ama sizin ilgi alaka duyduğunuz alanda halihazırda çalışan başka bir kişi yeterince ilgi duymuyor. Yani dolayısıyla her insanın farklı bir fıtratı var, farklı bir iş dünyasına ilgi alakası var. Kim hangi alana ilgi alaka duyuyorsa o alanda devam etmesi bana göre daha mantıklı geliyor.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Hangi alan olursa olsun mutlaka kendinize bir alan belirleyin. Benim demek istediğim şey bu. Kendinize bir alan belirleyin ve hedeflerinizin peşinden koşun. Siz emek harcadığınız sürece mutlaka karşılığını bulacaksınız.
Muhammet Bey, bu keyifli ve samimi sohbet için gerçekten çok teşekkür ederim. Bize aktardığınız bu farkındalıklar eminim izleyicilere de ilham olmuştur. Tabii ki de siz de gitmeden önce Sizden bu kitaptan rastgele bir sayfa açıp okumanızı istiyorum. Buyurun.
Bana o kadar inanıyorsunuz ki ben kendime o kadar inanmıyorum gibime geliyor bazen, dedi çocuk. Bize yetişirsin, dedi at.
Aslında dostluğu birazcık anlatıyor sanırım. Bazen insanlar yaptıklarının farkında olamayabiliyor gerçekten. Yaptıkları başarıların veya farkındalıkların e, farkına varamayabiliyor. Ve burada gerçekten arkadaşlarımız veya ailelerimiz bize bazen ayna olabiliyor. Bak sen de bunları yaptın diyebiliyorlar. Bu çok güzel bir şey bence.
Bir alanda bir şey öğrenmek istiyorsam çaba harcarım yani. Belli bir şeye inanırsanız bunu başarırsınız. Yani düşünün, ben bilgisayar mühendisliği bölümü mezun değilim. Bilgisayar alanından bir bölüm mezun değilim ama şu an yazılımlar kuruyoruz, ürün ve hizmetler sunuyoruz. Kendimin aslında buna bir örnek olduğunu düşünüyorum yani. Bir alanda bir şeyler yapmak istiyorsunuz, o alanda emek harcıyorsunuz ve bu emeğinizin neticesini alıyorsunuz yani.
Evet sevgili izleyiciler, yine bir bölümün sonuna geldik. Eminim bu keyifli sohbet sizlere de ilham vermiştir. Farkındayım da başka hikayelerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, farkında kalın.